Evet, şimdi yeni bir fiyatlandırma yapalım. Yapacağımız iş ne tip bir iş? Çok sayfalı bir katalog işi. Hangi firma için yapıyoruz bunu? Firmamızı söyleyin ismi.
Abinin içinde neydi? Nisan
İşin adı
Tophane
Tophane
e, dergi
Dergi. Ebadı nedir?
yirmi dört yirmi sekiz
yirmi dörde yirmi sekiz. İşi yine kategorisini seçebilirsiniz. Önemli değil. Kaç adet?
e, iki yüz adet, beş yüz adet,
beş yüz adet. Yazdık. Şimdi kağıt ekledik.
yüz on iç
Şimdi önce kapakla başlayalım. Her zaman önce kapakla başlayalım. Kapaklı işleriz. Kapak ne?
üç yüz elli gram mat kuşe,
Mat kuşe, gramaj üç yüz elli gram.
üç yüz elli gram
Şimdi bakın. Ee, sizde tabii seçili, giriliyse ona bakarız. Gireriz de az sonra. Şuraya tıklarsanız hesaplamalar diye bir tablo açılır. Burada sırt payı hesaplaması vardır. Normal kapaklı, sert kapaklı. İçinde kullanacağınız kağıdı belirlersiniz. Dersiniz ki içinde mat kuşe kullanılacak.
parlak mat kuşe yüz on beş
yüz on beş gram kullanılacak ve doksan dört sayfa derseniz, eğer içeride kağıtların balkları girilmişse şuraya bastığınız zaman otomatik olarak santimetre değeri verilir.
doksan dört.
Bunu hemen bir tane mat kuşe için giriş yapalım. Evet, sırt paylarını da belirledik ve bastık. E, kapağın payını verdi. dört ön, dört arka renk var herhalde kapakta. Öyle midir? Kapak tek şey olduğu için açık yazmışsın. Bir yaprak dedik. Diyelim ki ne kadar file verelim. Kaç adet bu? beş adet. Hadi elli adet file verelim.
Yarın yollayayım ya da bu akşam yollayayım.
Bunu da şurada basalım.
Ne yapayım?
Alta. Zaten elli yetmişten iki tane alırsınız dedi.
Heh, kağıda mı geçtiniz içeri? Yok.
Kayıp.
Neden elli yetmişten iki tane alırsınız dedi.
Ama doluydu.
Çünkü muhtemelen işin şeyi de var. Nedir onun adı? Zaten elli santim.
Abi elle idarete
Etek makas payları vesairesi de olduğu için elli yetmiş yüz kağıttan atadı. Ama yok bu kadar değil dediğinizde buraya elle müdahale edebilirsiniz. Ha, illa buraya basıp da sık payını hesaplatmanız ya da diğer payları hesaplatmanız gerekmiyor. Buraları elle vermek mümkün. İşin kendisi için de bunu yapabilirsiniz. İçi için de. Dersiniz ki mat kuşe
mat yüz on beş.
yüz on beş gram demiştik. Bak şimdi tekrar aynı yere geldim. Bu sefer diyorum ki iç, yani Amerikan cilt yapacağım. İçi seçtim ama. Hesapla diyorum. Başka bir şey seçmiyorum. İçin de bir payı var. O da dört ön, dört arka, kaç sayfa?
dört on dört on Bu doksan dört sayfa.
doksan dört sayfa. Diyelim ki üst tabakada burada pire verelim. Şu makinede basalım. Formalı diyoruz.
Evet.
Çok kalıplı ve çok yapraklı işler için formayı seçiyoruz. Bul diyoruz. yetmiş yüzden elli yetmişten dört aldı.
Tamam.
elli yetmişten işlem yaptığınız için de on bir nokta yetmiş beş formadır dedi.
Tamam. Bir dakika. Tamam. Ha tamam.
Ee,
İşte şimdi can alıcı yer niye dört kaldı?
kapak dört kalıplı. Niye kaç kalıplı?
Ha altındaki doksan altı oldu.
İç ise doksan altı kalıpla yapılıyor. Kapağın baskısı bu, için baskısı bu.
Evet.
Tabi siz dediğim gibi buradan kapak ve iç için boya hesaplaması yapılabilir. O kadar işlem için.
Evet.
Yani isterseniz yaparsınız, istemezseniz yapmazsınız. Bu nasıl bir işti? Katalog muydu?
Hafif şu.
Hafif tip.
Öyle denir sana.
Toplam iki kilo, yaklaşık iki kilo boya gidiyor.
iki kilo boya iki lira mı?
Yok, iki lirada iki kilosu, boyanın kilosu. Fiyatı yok burada.
Öyle mi? O kendisi mi yansıtıyor?
Yok, onu siz, orası başka bir hesap için. O önümüzdeki günlerde gelecek farklı bir hesap için.
Öyle mi?
Yani aynı anda çift hesaplama yapacak bir şey var.
Bizim şey yazılım güncellenecek mi?
Güncellenecek tabii. Güncellendi de o size de olmuş olur. Bu işin kaplaması var mı? Kapakta selofanı mı var?
Parlak var.
Parlak selofan var.
Evet.
otuz beş elli Telefon yaptık. altı yüz tabaka. elli lira telefon parası almışız. Bu işin forma bazında
İplik dikiş.
Amerikan cildi var. İplik dikişli miydi, dikişsiz miydi? Ben dikişsiz iplik dikişli mi?
İplik dikiş.
Fark etmez. O
Yo yo iplik dikiştirelim. Bu ben fiyatı kullanacağım çünkü.
e, düzeltiriz.
Fiyat.
Orada şu anda öyle bir verimiz yok işin içinde. Şimdi yapacağımız şey şu. Amerikan cildi forma bazında seçtik.
Direkt fiyat açıyor.
Ekliyoruz direkt. Şöyle forma Amerikan cildi direkt ekledik. Eklemediğine göre mücellitlerde bunun bir işleminin olmadığını görüyoruz. Nerede? Burada. Şimdi onu yapalım o zaman. Diyoruz ki Amerikan cilt şu makinede yapılacak ama şu işlemlerden oluşmaktadır diyebilirsiniz.
Tabii.
Ama siz mücellit işlemlerinin çoğunu dışarıda yaptırıyorsanız bu tip işlemleri, o zaman buraya tek bir kalem gireceksiniz.
Hepsi.
Yani tek kalemli işler yapabilirsiniz. Tek kalem şeklinde. Normalde biz kendi bünyesinde yapan firmalarda bunu ayrıştırıyoruz.
Yok. Biz yapmıyoruz.
Siz
Dikiş, kalç, kırım katlama, Amerikan gibi kesim, paket.
işte e, onu normalde biz öyle yapıyoruz. Öyle yapıyoruz ama siz bunun fiyatını dışarıdan alıyorsanız Amerikan cildi, sizin öyle yapmanıza gerek yok. Şöyle örnek vereyim. Şimdi mücellite geldik. Burada işin cinsi zaten geldi. İç için. Forma. Şöyle bir güncelleme yapayım. Eski şeyi görsün. Şuradan güncelleyelim. Şeyi görmeyecek yoksa. Şimdi bakın şunların yanında küçük küçük tireler görüyorsunuz ya.
Hı hı.
Eğer bu onun yanına fasonla ilgili şey isterseniz o fason firmanın adı çıkar. Yani şunu diyebilirsiniz. Bu X fason firmanın fiyatı diyebilirsiniz.
Ama teklifte de çıkar o.
Teklifi de çıkar. Şey teklifi de çıkar derken silebilirsiniz onu, sorun yok.
Şimdi tabii bunu seçerken direkt eklemek zorundasınız. Şöyle ekliyorsunuz ve makinesini seçiyorsunuz. Şu anda kendisine bağlı. İplik dikiş makinesini seçtiğiniz zaman o diyor ki altı bin forma.
Ha.
Bu da sıfır nokta dört liradan ekliyor. Şimdi bir kontrol yapalım. İş kaç formaydı? Bizim açımızdan bir bakalım.
Öyle de yetmiş beş.
yetmiş beş.